Türkiye İstatistik Kurumu Ekim ayı tüketici enflasyonunu açıkladı. Ekim'de aylık enflasyon üç virgül kırk üç, yıllık enflasyonsa yüzde altmış bir virgül otuz altı oldu. Yıllık enflasyonsa yüzde altmış bir virgül otuz altı oldu. Türkiye Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan, enflasyonla kararlı bir şekilde mücadele ettiklerini belirterek yüksek ve oynak enflasyonu kontrol altına alma uzun ve zorlu bir süreç olacak dedi. Yıl sonu enflasyon içinse yüzde elli sekizden altmış beşe çıkması muhtemel ifadelerini kullandı. Erkan, enflasyonun Mayıs iki bin yirmi dörtte zirveyi göreceğini, sonrasında düşeceği bir sürecin başlayacağını söyledi. Merkez Bankası enflasyonu frenleyeceklerinin de sözünü verdi. Aylık enflasyon için ise Kasım, Ocak ve Mayıs aylarının önemli olduğunu dile getiren Gaye Erkan, geçici yükselişler olacağını söyledi. Öte yandan Kasım'da doğalgaz kullanımının artması enflasyonda geçici bir yükselişe neden olacak ve bu da asgari ücrette etkili olacak. Merkez Bankası'nın açıklamalarından sonra gözler asgari ücrete çevrildi. Bu sorunun da cevabını Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan verdi. Asgari ücret tespit Komisyonu'nun Aralık ayında toplanacağını belirten Işıkhan, herkesin mutabık kaldığı bir tutarda uzlaşılacağını ümit ediyorum. Bununla beraber birinci derece yükselen devlet memurlarımız için üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesini de hükümet olarak hayata geçireceğiz ifadelerini kullandı. on beş Ocak'ta yürürlüğe giren üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesiyle çalışan ve emekli beş virgül üç milyon kamu personeli ve bunların hak sahiplerinin ek göstergeleri yeniden belirlenecek.